Selamlar. Age of the Ring'in sekiz nokta üç yamasıyla gelen dengeleme değişikliklerine bakmaya devam ediyoruz. Bu bölümde Lothlorien bizlerle olacak fakat videoya geçmeden önce sizlerden abone olmanızı ve bildirim zilini açmanızı, bir de bir beğeni bırakmanızı rica ediyorum. Desteğinize ihtiyacım var. Şimdi bakalım Lothlorien'in zarif elfleri ne durumdalar? Lorien'in Sylvan Allies büyüsü artık üç grup Sylvan kolcusu yerine ağır zırhlı bir grup Sylvan kolcusu, hançercileri ve mızraklıları çağıracak. Bana kalırsa harika bir değişiklik olmuş. Bu büyünün artık çok daha etkili olacağına eminim. Celeborn'un ücreti üç binden üç bin beş yüze yükseltilmiş. Celeborn'un Armaments of Doriath yeteneği artık beşinci seviye yerine altıncı seviyeden itibaren kullanılabilecek. Celeborn'un Wise Beyond Measure yeteneği artık yedinci seviye yerine sekizinci seviyeden itibaren kullanılabilecek. Celeborn'un Cunning Warrior yeteneğinin zayıflatma değeri eksi yüzde yirmi beşten eksi yüzde yirmiye düşürülmüş. Genel anlamda Celeborn'da hafif bir nerf var diyebiliriz arkadaşlar. Buna ek olarak Celeborn'un erken ya da orta oyun yerine geç oyunda tercih edilmesi isteniyor anladığım kadarıyla. Bu da Lothlorien'de kendini hissettiren bir değişiklik olacaktır. Lothlorien oyuncularının kahramanlarını daha dikkatli kullanmaları gerekecek. Özellikle Celeborn'u. Galadriel'in ücreti üç binden üç bin beş yüze yükseltilmiş. Galadriel'in The Lady of Lothlorien liderlik yeteneğinin zayıflatma değeri eksi yüzde yirmi beşten eksi yüzde on beşe düşürülmüş. Galadriel'in The Lady of Lothlorien liderlik yeteneğinin sağladığı eksi yüzde yirmi beş bekleme süresinde azalma güçlendirmesi eksi yüzde yirmiye düşürülmüş. Galadriel'in Lothlorien'de bulunan onluk hediyeler büyüsüyle açılan bir pasifi var biliyorsunuz. Bu büyü tüm kahramanlarda farklı etkiler uyandırıyor. Galadriel ise saldırı yapan ek bir silah ekliyordu. İsmi Light of Valinor. Bu silahın hasarı otuzdan kırk ikiye ve alanı da yüz ondan yüz otuza yükseltilmiş. Aynı silahın yansıtma hasarı sağlayan bir özelliği de var. Bunun hasarı da elliden altmış beşe ve alanı da otuzdan otuz beşe yükseltilmiş. Galadriel için de tıpkı Celeborn gibi orta veya geç oyunda tercih edilmesi isteniyor diyebiliriz. Ek olarak Galadriel'in artık liderlik ve birliklere katkı bakımından daha zayıf olduğunu görüyoruz. Fakat bireysel olarak daha da güçlenmiş demek mümkün. Açıkçası ben beğendim. Çünkü zayıflatılmış haliyle dahi Galadriel'in birliklere en azından asgari düzeyde bir katkı sağlayacağını düşünüyorum. Fakat bireysel anlamda güçlenmesi ise gerçekten çok gerekliydi. Birebir mücadelelerde birçok kahramana karşı kaybediyordu. Umarım bu değişiklikler tahmin ettiğim kadar fark yaratır. Idrial'ın Haste of the Elves yeteneğinin sağladığı bekleme süresinde azalma pasifi eksi yüzde yirmi beşten eksi yüzde yirmiye düşürülmüş. Orofin'in ücreti bin yüzden bine düşürülmüş. Orofin'in Magel Herder yeteneği artık üçüncü seviye yerine ikinci seviyeden itibaren kullanılabilecek. Orofin'in Warden of the Night yeteneği artık altıncı seviye yerine beşinci seviyeden itibaren kullanılabilecek. Orofin'in Border Guards Judgment yeteneği artık sekizinci seviye yerine yedinci seviyeden itibaren kullanılabilecek. Tam tamına üç yeteneğinin kullanımını daha erkene almaları ve ücretini daha da düşürmeleri Orofin'in erken ve orta oyunda çok daha sık tercih edilmesini istediklerini gösteriyor. Benim de sevdiğim bir kahramandır kendisi. İyi kullanıldığı takdirde erken oyunda gerçekten çok iş yapıyor. Bakalım yeni haliyle Orofin'in savaş alanında nasıl bir yeri olacak, İzleyeceğiz. Galadrim savaşçılarının ücreti altı yüz yetmiş beşten yedi yüze yükseltilmiş. Bu önemli. Bu da Galadrim spamı ile oynayan Lothlorien oyuncuları için bir başka, biraz da başka birimleri görün artık uyarısı arkadaşlar. Yani farklı birimlerle de oynanmasını istiyorlar Lothlorien'de. Lorien kılıçlarının birim başına can değeri iki yüz elliden iki yüz otuza, hasarları ise altmış beşten altmışa düşürülmüş. Galadriel aynasının ücreti binden dokuz yüze düşürülmüş. Galadriel aynasının canı iki binden iki bin beş yüze yükseltilmiş. Evet, Lothlorien'in denge değişiklikleri bu şekildeydi arkadaşlar. Ben beğendim şahsen. Aman aman bir nerf söz konusu değil. Örneğin bir Rohan değil. Fakat bolca mekanik değişikliği var. Erken oyunda Celeborn veya Galadriel gibi kahramanları elde etmek çok daha zorlaştırılmış. Ancak erken oyun için oyuncuya sunulan diğer seçenekler ise güçlendirilmiş. Özellikle Sylvan Allies büyüsündeki değişikliği ve Orofin'de yapılan değişiklikleri çok beğendim. Sağlam bir Lothlorien oyuncusu bunları rakibine karşı iyi kullanacaktır. Galadrim birimleri ise artık iyice pahalı oldu diyebiliriz. Onların spamıyla hayata tutunan Lothlorien oyuncuları bundan sonra nasıl bir combo kullanıp da saldıracak ya da savunacaklar çok merak ediyorum açıkçası. Bir de unutmadan Galadriel'deki değişikliği de çok beğendiğimi söylemem lazım. Onun gibi bir karakterin birebir mücadelelerde o kadar zayıf olması ve belki de işe yaramaz olması benim açımdan rahatsız ediciydi. Sizlerin de yorumlarını bekliyorum. Ayrıca lütfen videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bildirim zilini de açarsanız yeni videolardan hemen haberiniz olacaktır. Bir sonraki videoda Erebor bizimle olacak. O zamana kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Blooms.
Kira Ulun. Legion. Kira Ulun.
We must protect the woods.
Legion. Afaroni. Mitho Noro.
The waters of the Nimrodel are flowing.
Our homes must be defended.
Blessings of Yavanna. Trees will come to grow here.
This soil is rich with memory.
The forest shall rise up.
Trespassers have been sighted.
Darthoenas.
You can go no further. The walls cannot contain them.
They are attacking! Get down! Strike now! Get down!
It's sharp.
There is still much that is fair.
We don't have any friends.
Their end has come.
I must succeed.
Mutton yesterday, mutton today, and blind if it don't look like mutton again tomorrow.
It is my duty to strike you down.
Your end has come.
You would challenge me?
Is lost.
Do not let the shadow fill your hearts.
They shall not prevail.
Die, fell creature. Settle. Weapons ready, elves.
Back to the shadow.
You will find your courage.
The enemy, elves, to battle!
Don't let them through!
We are come now to the edge of doom.
The golden wood is yet unmarred by the shadow.
The enemy has infiltrated our lands.
And that's for my old
The world shall never again be as it once was.
They are attacking.
Die, fell creature.
They shall not prevail.
Do not let them pass!
That's an enemy fortress.
Lothlorien shall reign.
Stand against the shadow forms. I bear word from the Lady of
Harden your hearts!
Die, fell creature.
Light.
They shall not prevail.
They invade our fair land.
Face my wrath!
Back to the shadow.
Strike them down!
Back down!
Quiet.
Galadriel, show us the way.
You will not prevail over me.
I will not falter!
To bear a ring of power is to be
They shall not prevail. Their end has come.
Ligia!
There is still much that is fair.
Galadriel, to arms!
We shall return.
Do not let the shadow fill your hearts.
The world shall never Again be as it once was.
Pardon your pass. My blade does not hesitate.
I will overcome you.
We must protect our lady's domain. We've dealt a final blow to the enemy fortress.
I command the March Wardens of Lorien. The world is indeed full of peril.
Ligia!
Back to the shadow.
Take up arms!
Nothing
Enemy attacks!
Die, fell creature. They shall not prevail.
Lady Galadriel's wisdom has